Ya bir gidiyorsun, bir geliyorsun, bir video atıyorsun, bir ay gelmiyorsun. Bir oyun videosu çekiyorsun, bir hafta video atmıyorsun. Atıyorsun video atmıyorsun. Atıyorsun atmıyorsun. Atıyorsun atmıyorsun. Ama artık yeter. Diyorsun ki öldü. Yeni bir kamera aldı ama işler öyle bildiğin gibi değil. Uzatmıyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Resul Gümüş. Arkadaşlar, tripodum yoktu. Sevdiğim birine ödünç verdim. Bu videomda. Bak uzatıyorum. Bu videomda sizlerle birlikte yine kardeşimize bir troll yapacağız. Ama ne trolü? Ona bir tane monitör aldığımı söyleyeceğim. Şimdi yeni bir tane monitör aldığımı söyleyeceğim. Çünkü eski monitörü yandı, bozuldu. Ben de gittim kendi monitörümü verdim. Ondan sonra ben de gittim bir tane monitör aldım. Şöyle gördüğünüz gibi. Nalçın'ın oğlunun Nalican'dan. Diğer monitör gitti. Hala yapmaya çalışıyorlar. Bu bir. İkincisi, ben de geri monitörümü almak için ona bir tane monitör aldığımı söyledim ve monitör bozuk bir tane monitör var. Onu da başka bir arkadaşımdan aldım. 2 sene önce bozuk çıktı. Beni dolandırdıydı. Şimdi o monitörü götüreceğim size. Sonra kamerayı Süleyman odasında gizli bir şekilde kurmam lazım. Onu odadan çıkarmam lazım. Öncelikle onu o odadan çıkaracağım. Diyeceğim ki sana, aa abicim bak diyeceğim, sana diyeceğim çok güzel bir monitör aldım diyeceğim. Süleyman, şey diyeceğim, bir gelsene. Bir gel. Hadi biraz annenin yanına geç. Annenle konuşacağım, tamam mı? Evet, şimdi kamerayı şuraya bir yere saklamam gerekiyor. Bir saniye. Benim bu kamerayı buraya bir yere saklamam gerekiyor. Ama Süleyman'ın bundan kamerayı kırdık ya lan. Ananı sikeyim. Tripodu kırdık. Bakalım abi nasılsın sen şimdi? Bu böyle. Ha. Ha. Abi şu perdeleri şuraya bakalım. Bakalım monitör her şey görünüyor. Tamam Süleyman, geçebilirsin.
Tamam.
Ha. Bak bilgisayarım. Ama benim sana bir hediyem var biliyor musun?
Ne diye?
Ben sana bir tane hediye aldım.
Hangi hediye?
Ben sana da sürpriz aldım.
Nasıl bir sürpriz?
Tahmin et. Dur ben sana sürprizi getireyim bekle.
Aa, nerede? Aa, sürpriz.
Severim.
Ben sana monitör aldım.
Oo, çok güzel abi. Bu abi.
Oyuncu monitörü.
Ne?
Oyuncu monitörü. Hepsinden daha güzel. Bunu sana takayım mı? Nasıl takayım?
Ya tabii çok iyi taktın.
Takayım mı?
Bak.
Evet, bu daha güzel ya. Vallahi billahi.
Daha güzel.
Tabii ki de daha güzel. Ya ben takmam.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no.
Tamam tamam tamam. Tamam. Bak böyle kullanırsın. Böyle kullanırsın.
Öyle kullanmam ki ben. Öyle kullanmam.
Tamam vurma lan, ne oluyor? Allah Allah. Abi sana hediye aldım.
Ya abi neden bu monitörü böyle yaptın? Çıktı bu çıktı.
Çıkmadı ki. Bak bunu böyle yapacağım. Bak bunu böyle yapacağım. Bak bunu alacağım. Bak bunu alacağım. Bak bunu alacağım. Bunu böyle. Bunu öyle yapacağım. Bunu böyle yapacağım. Buradan böyle açacağım. Sonra bunu buradan çıkartacağım.
Ayıp.
Sikerim orospu çocuğu siktir. Amına kodumun oğlu.
Aa, ya bu nasıl bir monitör abi bu? Kullanılmaz ki ya. Ya bu da çıktı böyle oldu ya. Bak abi çöp bulacağım böyle.
Evet tamam. Vurma şey
Bana böyle monitör aldın. Neden kırdın?
Neden mi kırdım? Ben sana böyle bir monitör aldım. Ondan sonra bu monitörü kırdım. Sen ne yapacaksın biliyor musun? Sen ne yapacaksın biliyor musun?
Ne yapacağım? Ne bok yapacağım?
Ben sana monitörü değil, ben sana ne alırım? Hadi ağla bakayım. Gene abim seni. Trollendi.
Ne var o?
Arkanda, arkanda.
La bak bir daha bir bok izlemeyin bok. Ya bir daha bir bok izlemeyin, bir bok izlemeyin. Ben kapatacağım bu videoyu. Ya neden açıyorsun ya? Kapattım.
Trollendin gene. Abim seni gene trolledi. Aa, kırdı. Kırdın, kırdın.
Bana ne? Kırdıysan bana ne? Aa!
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ağlayın kudurun.
Kırdım kolunu.
Kırdık.
Tamam tamam. Süleyman Bey,
Ben bu
bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizi trolledim gene, herkes izleyecek sizi gene. Sana monitör aldım, o monitörü de kırdı.
bak ağzınıza sıçarım bak, ağzınıza sıçarım, bir daha izlemeyin bu videoyu.
Abi terörü.
Teşekkür. Vuracağım.
Şimdi benim canım yandı, ben ona gideceğim. Söyleyeceğim yani, böyle olmaz. Özür dileyeceğim ondan. Bir dakika. Ağlıyor musun sen? Abiciğim. Tamam tamam bak. Herkese merhaba de.
Neden sen o monitörü alıp da kırdın?
Niye mi?
Neden o monitörü alıp da kırdın bana? Sana bir daha sevmeyeceğim. Sana bir abi bile demeyeceğim.
Ya ben hani sana şaka yaptım YouTube'a. Ben sana YouTube'a sadece video çektim.
Ağır bir şaka o. Beni sevinden dedin. Hala akıllı olmadın mı? Adam akıllı olmadın mı? Sana ne yaptım da kırdın o monitörü? Ben bir şey yapmadım arkadaşlar.
Ya tamam tamam bak, ben herkes biliyor.
Başlattı. Kendisi başlattı.
O monitör zaten çalışmıyordu. Ben sana monitör çalışmıyordu. O monitör bozuktu zaten. Ben sana geldim dedim ki. Hani dedim arkadaşlar dedim selamünaleyküm izlersin zaten. Süleyman dedim monitör aldım dedim. Süleyman'a dedim monitör aldım dedim. Çalışıyor dedim. Ondan sonra geldim. Senin gözünün önünde monitörü kırdım. Ama şaka yaptım sana. Gel buraya.
Çalışmıyor. O zaman o monitör çalışmıyorsa, monitör çalışmıyorsa, o zaman o çalış. Sustum. Ben ancak o videoyu silmezsem.
Tamam hep görüşürüz arkadaşlar. Tamam tamam bir daha şey yapmayacağım. Beni affet tamam mı? Tamam mı? Ne yapıyorsun lan sen? Allah Allah. Tamam arkadaşlar neyse. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Biz onunla böyle şey yapıyoruz zaten, anlaşıyoruz.